İsterseniz devam edeyim ahır yapımlarının dışındaki gelen desteklerimize.
Buyurun, buyurun. Evet.
Süt ürünlerinin işlenmesi desteğimiz var. Bu bahsettiğimiz mandıra yapımları. Tabii bizim normalde yerel ürünler kapsamında 250 bin euroya kadar projeleri destekliyorduk mandıralarda. Hem bina hem makine ekipman ama şu andaki destek 15 bin euro, 25 bin euro ile 3 milyon euro arasında, 30 milyon euro ile 3 milyon euro arasında değişiyor. Yani bunun %50'sine kadar hibe verebiliyoruz. Bu da çok daha büyük montanlı işletmelerin de kurulmasına vesile olur diye düşünüyoruz. Tabii illa çok büyük montanlı olması şart değil. Mevcutların sadece dediğim gibi makine ekipman, belli makine ekipmanlar ya da binasında yapacağı bir revizyon içinde bize proje yazıp gelmesi mümkün.
Hı
Süt işleme tesisleri dediğimiz mandıraların dışında bir de süt toplama merkezlerine bir destek var. Süt toplama merkezlerindeki desteğimiz de 25 bin euro ile 1 milyon euro arasında. Sadece burada şahıs ve şirketler değil de üretici örgütleri, süt toplama ile ilgili kurulmuş kooperatifler ve üretici örgütleri bize başvurabiliyor. Sadece bu kalemde. Diğerlerinin tamamında şahıslar ve şirketler başvurabiliyorlar.
hı.
Süt toplama merkezlerinin de önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü küçük üreticilerimizin sütünün soğutulmuş süt olarak değerlendirilmesi için en güzel yöntem bu. Yani süt toplama tanklarının belli yerde konuşlandırılıp bir merkezde toplanması meselesi bu.
Evet.
Onun için bunun da önemli olduğunu düşünüyoruz. İlimizde bunun için başvurabilecek birliklerimiz, kooperatiflerimiz de mevcut. Onlarla da konuşuyoruz, bilgiler veriyoruz. İnşallah projeler gelir diye düşünüyoruz. Bir diğer ana kalemimiz de et işleme tesisleri. Yani ahırlar dedik, küçükbaş, büyükbaş, et, süt, tavukçuluk dedik, mandıralar ve süt toplama merkezleri dedik. Bir diğeri de et işleme tesisleri. Bunlar ne? Kesimhaneler ve kesimhanelerde de yine 30 bin euro ile 3 milyon euro arasında %50 hibe desteğimiz var. Bina yapımları, makine ekipman alımları, tır, soğuk hava aracı, soğuk hava depolarının yapılması, tüm müştemilat bizim için uygun harcamadır. Hepsi için bize başvurabilirler. Bir diğeri kesimhanenin dışındaki, tabii kesimhanede tavukçulukla ilgili kesimhane de kurabilirsiniz. Yani illa kırmızı et olması şart değil. Ki ilimizde de böyle bir potansiyel de var. İnşallah başvuru alırız diye umut ediyoruz.
Hı hı.
Tanıtımlarımızı devam ettiriyoruz. Bir diğeri de salam, sucuk, sosis yapan, paketleyen tesisler olabilir. İşte döner etinin pişirilip hazır hale getirilip böyle paketlenmiş hale getirilmiş getiren işletmeler olabilir. Buna da yine 3 milyon euroya kadar destekler verebiliyoruz. Hatta aklıma gelmişken besicilikle ilgili yatırım düşünenlere Gübre çukuru da yapmaları gerekiyor tabii. Çünkü gübrenin de işlenmesi ve onun da bir katma değerli ürün haline getirilmesi önemli. Çünkü onu da satabiliyor işletmeler. Oralarda kendi enerjilerini üretmek üzere biyogaz tesislerine kadar kurabilirler. Yani onu da vurgulamak isteriz. Tüm bunlara desteğimiz var.
Hı hı.
Limitlerini de kısaca söyleyeyim, onu da atlamış olmayalım. Büyükbaş süt inekçiliği düşünüyorsa 10 baş ila 120 baş arasında ahır yapımları için bize başvurulabilir. Küçükbaş ağıl yapımlarında 50 baş ila 100 baş ila 300 baş arasında destek verebiliriz. Tavukçulukta da 50 bin broilere kadar kümes yapımlarına yine makine, ekipman, bina, müştemilat hepsi. Hatta müştemilat dediğimiz nedir? Ahırın, yani hayvanların barınaklarının dışında mesela yem depolarını yapmaya ihtiyaç vardır.
Evet.
Büyük mesela balyalarla yem depolarına ihtiyaç var. Yağmurun altında kalmaması ve kuru ortamlarda muhafaza edilmesi için bunları da yapabilirsiniz. Bunun yanında araç garajları, yani örneğin insanların traktörleri, işte makinaları, ekipmanları yağmurun altında kalmasın diye buna dönük binaların yapılması da yine desteğimiz kapsamında, bina desteği kapsamında olabilir.
Peki Savaş Bey, şimdi benim merak ettiğim, daha doğrusu siz detaylandırırsanız sanıyorum daha da faydalı olur bu program manasında.
Buyurun.
Şimdi buradaki sizin amacınız belli bir para var.
Evet.
Avrupa'dan bir kısmı, genel merkezden bir kısmı bizim bütçeden yani.
Doğru.
Doğru mu?
Doğrudur.
Siz de görevlisiniz, bu parayı dağıtmaya çalışıyorsunuz aslında. Yani ne kadar çok faydalandırabilirim.
Evet. Bizim amacımız bu.
Ama bilmediğim için bağışlayın beni. Siz ilçelere gidiyorsunuz, işte Antakya'da toplantılar yapıyorsunuz.
Evet.
Bunun yerine şimdi hayvancılıkla uğraşan, yani bu sizin fonlardan faydalanabilir ölçüde iş yapan hayvancılarımız var mesela. Bunların şeyleri bellidir, adresleri.
Doğrudur.
Değil mi? Yani bunlar tespit edilebilir.
Doğrudur. Doğrudur.
20 tane vardır, 30 tane vardır, 40 tane vardır.
Evet.
Aslında bunlarla birebir görüşme, böyle bir şey yapılıyor mu bilmiyorum gerçi. Yapıyor musunuz?
Şöyle, tabii çok önemli bir soru olduğunu düşünüyorum bunun da.
Yapmıyorsanız niye yapmıyorsunuz? Hı hı.
Şimdi biz ilçe toplantılarında hazırlarken kaymakamlarımızdan da destek alıyoruz. Tarım ilçe müdürlerimizden, ziraat odalarımızdan onlara da yazılar yazıp ilgili kişilerin gelmesi için onlardan talepte bulunuyoruz. Ona istinaden gidiyoruz. Bu tabii orada ilgili sektörleri anlatabilmek adına önemli. Ama onun dışında örneğin ilimizde Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği var. Küçükbaş Keçi Koyun Yetiştiricileri Birliği var.
Evet.
Veteriner Odası var. Buna benzer birliklerimiz, odalarımız, ziraat odalarımız var. Tarım ilçe müdürlüklerimiz ve il müdürlüğümüz de dahil.
Tamam, doğru.
Bunlara da dönük çalışmalar yapıyoruz, toplantılar yapıyoruz.
Onların aracılığıyla topluyorsunuz bu kişileri.
Tabii mesela geçenlerde bir birliğimiz, Damızlık Birliği toplantısı yaptık. 120'nin üzerinde katılımcı vardı. Onlara ben kendim tek tek anlattım.
Ha iyi. 120 iyi bir sayı değil mi yani sizin açınızdan?
Tabii ilçelerimizde de katılım var ama
Zaten salonda oluyor. Size de sorular soruluyor.
tabii her türlü sorularını cevaplıyoruz.
Cevaplıyorsunuz yani.
Önce tanıtımımızı yaptıktan sonra Tek tek cevaplıyoruz sorularını.
Peki ben yine ona döneceğim Savaş Bey.
Ama
Şimdi fikir jimnastiği yapıyoruz.
buyurun.
Şimdi bakın ben bir sizden faydalanmak istesem bile, şimdi ben sizi tanımıyorum, olayı da bilmiyorum, öyle varsayacaksınız.
Evet. Evet. Evet.
Belki faydamız olur ya, belki Türkiye genelinde derler ki ya arkadaş bir televizyon programcısı böyle demişti, iyi de söyledi falan, belki başbakan da duyar, <laughs> bilmem ne de duyar.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi beni kaymakam çağırdığı zaman ya da vali çağırdığı zaman bir köylü olarak, bir üretici olarak ya derim ne işim var benim, bunlar benim başımı belaya sokar.
Evet. Evet.
Vallahi öyle düşünürüm ben. Gelmem de yani.
Neden ki acaba öyle?
Ya da gelsem bile şey, Allah Allah, şimdi bunun nedenini artık vatandaş beni izleyen daha iyi bilir. Ben gelmem. Ben kaymakamdan korkarım, validen korkarım. Yani hakikaten böyle bir psikoloji de var ülkemizde. Ya ne işimiz var yani gibi işte kaymakam çağırıyor.
Allah. Biz böyle, ya bunu samimiyetle söylüyorum. Hiç böyle bir şey yok ya bizim toplantılarımızda. Bunu samimiyetle söylüyorum.
Hayır, sizin toplantınız için söylemiyorum, sizin için söylemiyorum.
Evet.
Ya kaymakam çağırdığı zaman, vali çağırdığı zaman ya gelin işte böyle bir şey.
Hı.
Hatta ya da belki angarya bir işmiş gibi görülebilir. Yani bunlar bizi çağırdığına göre şeklinde.
Evet.
O manada ben birebir de yani sıkıntı mı çıkıyor o? Ya da yapıyor musunuz öyle mesela? Ama sizin gitmeniz dosyanızla beraber ya işte ben Savaş Özgürsoy mesela ya da sizin personelinizin.
Bizim hiç yo yo yo. Şimdi efendim biz Sayın Valimizin, kaymakamlarımızın desteğini ne şöyle ihtiyaç duyuyoruz. Alıyoruz da bu desteği. Şimdi tabii ilçeleri biz ne kadar tanısak da, sektör temsilcilerine ne kadar ulaşabilsek de tarım camiası olarak onların da kendilerine göre çağırması gereken işte oda başkanları, ilgili sektörde uğraşan veya potansiyel olan insanlar olabiliyor. Bunun için onların aracılığıyla çağırmamızda zaten bir beis olduğunu düşünmüyoruz.
Hı, tabii ki, tabii ki canım yok, tabii ki.
Ve bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Yani hiç ilçelerimizde gerçekten katılımlar da yerinde, desteklerini de alıyoruz. Hatta bakınız şöyle de bir örnek vereyim size.
Buyurun.
Biz tabii danışmanlık, proje yazımı ile ilgili başka ne yapabiliriz? Burada eğitimler de verdik o ilgili sektörlerle uğraşanlara ama mesela şöyle de bir durum vardı. Buna da baktım ben. Mesela kaymakamlık ofislerimiz var, proje ofislerimiz. İşte ABİGEM kurumumuz burada, Avrupa Birliği İş Geliştirme Merkezimiz açıldı. O da bir değer diye düşünüyoruz.
Hı hı hı.
Onlarda da istişare ediyoruz. Onlara proje yazımı ile ilgili de eğitimler vermeye çalıştık. Bununla ilgili de yani onlar da küçük de olsa böyle işte traktördü, diğer küçük yatırımcılarımızın taleplerini projelendirebilsin diye de eğitimler verdik. Kurumumuzda giderek. Hatta birkaç kere yaptık bunu. Şu anda bakın buna istinaden, tabii kaymakamlarımızın da desteğini aldığımız için söylüyorum bir örnek olsun diye. Şu anda 6000 nüfuslu bir ilçemizde 90 tane traktör talebi var. Yani bu tip desteklerin faydasını böyle görüyoruz. Tamam biz de tabii o anlamda yani öbür türlü o korku işine bir şey diyemiyorum.
Hayır, başarıya ulaşmışsak tamam zaten sorun yok canım yani ben.
Öyle bir şey biz görmüyoruz ve hakikaten inanın kurum olarak çok iyi destek aldığımızı söyleyebilirim bu konuda.
Hı hı hı.
Tüm paydaşlarımızdan, kamu kurumlarımızdan, Sayın Valimizden, kaymakamlarımızdan bunu samimiyetle söylüyorum. Her türlü desteğimizi alıyoruz. Bakın ruhsat işlemiyle ilgili neler yapabiliriz?
Hayır, ben demin onu Savaş Bey
Nasıl kolaylaştırırız? Nasıl hızlandırabiliriz? Yasal çerçevede tabii.
şu manada söyledim. Yani validen korkma, kaymakamdan korkma ya da işte Savaş Özgürsoy'dan korkma, hani korkuyorum manasında değil.
İstişare edebiliyoruz, sohbet ediyoruz.
Yani hani soğuk yapı ya, devlet soğuk bir yapı kardeşim. Yani Devlet olunca böyle bir soğuk bir yapı olması münasebetiyle söyledim onu yani ben. Yoksa korkma böyle titr titr korkma değil canım.
Biz sıcacık görüyoruz inanın.
Yani <laughs> peki yani o zaman şöyle soruyu biraz daha açmış olayım.
Öyle bir sorun görmüyoruz. Bunu samimiyetle söyleyebilirim. Buyurun.
Geriye döndüğümüzde bir önceki çağrılarda, demin de aslında bunu sormuştum, tam detaylı alamadık yanıtını sizden, onu almaya çalışayım.
Buyurun. Buyurun lütfen.
İşte gittik, geldik, yaptık, çabaladık. Evet, işte bir önceki çağrıda 68 başvuru almışsınız. Hedeflediğimiz sayı mı?
Aslında çok çok daha iyi olmalı. Tabii şimdi dediğim gibi biz daha olacak da zaten.
Tamam, çok çok daha iyi olmalı. Şimdi bu
Emin olun. Bu mesela sadece 90 tane traktör projesi mesela düşünün.
peki niye olmuyor? Hı hı.
İnşallah bunların hepsi gelir. Biz de yarın ben de gideceğim. Bir bakacağız neler yapılıyor. En azından elimizden gelen desteğimizi verelim. Onlar ödenebilir hale gelsin diye biz de elimizden geleni yapacağız.
68 başvuru yani not derecesi koyacaksan işte iyi, zayıf, orta ne diyebiliriz ona?
Tabii bunlar evet. Şimdi şöyle yani üçüncü en çok proje gelen il koordinatörlüğüydük.
İl.
Bu anlamda belki iyi görünebilir de burada bakınız bence başarı ödediğiniz parayla ölçülmeli.
Evet. Öyle ölçülüyor zaten. Sizin kurumda öyle ölçülüyor.
Öyle de olmalı. Ben de aynı kanaatteyim.
Hı hı.
Ama bunun için her ilin de eşit şartlarda sisteme dahil olması lazım.
Hı hı.
Bakın ben Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansımız var burada.
Evet.
Onlara bir proje yazdırdım. Arkadaşlarla yazdık. Bu kurumun Avrupa Birliği'ndeki örneklerine bir bakalım dedik. Neyin nesidir? 2010 yılında. Yani bizim sistemimizle onların örtüşmediği neyin nesidir? Bir orada da görelim.
Hı hı.
Çek Cumhuriyeti ve Macaristan ödeme ajanslarına gittik. Bu kurumun oradaki versiyonları onlar.
Siz onu bizzat ziyaret etmiştiniz değil mi? Oraya gitmiştiniz, bizzat gitmiştiniz, evet.
Evet, gitmiştik. Arkadaşlarımızla gitmiştik ve ziyaret etmiştik. Bakınız traktör desteğini orada gördüm ben.
Hı hı.
Çek Cumhuriyeti'nde bir yılda 8.000 traktör gelmişti talep. Macaristan'da 15.000 tane gelmişti. Bu olması gereken bir şey.
Öyle mi eklettiniz onu? Orada mı uyandı sizde aslında?
İşte biz en azından böyle bunu gördükten sonra biz de talep eder olduk. Böyle bir desteğin olması. Çünkü tıbbi aromatik bitkiye destek veriyorsunuz. Köten, kiltevatör, şu makine, ekipman da bunu çekecek makine traktör.
Evet.
Arkasından mesela gittik baktık ki orada her il koordinatörlüğünde her tedbir var. Bunun da olmadığını gördük. Ama kurum olarak Ankara'daki merkezimiz, başkanımız, hepimiz, Tarım Bakanımız, buradaki ilgililerimiz hepimiz bunun düzeltilmesine dönük çabaladık. Hatta en son 2011, 2012 yılının başıydı sanıyorum. Mayıs olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Aylardan Mayıs'tı. Adalet Bakanımızla da görüştük. O da biliyor durumu. Bununla ilgili Tarım Bakanımızla ilimize davet ettik. Bütün paydaşlarımızla toplandık.
Doğru.
Orada da bu durumu söyledik. Yani yılda 40-50 milyon lira bir kaybımızın olduğunu, bu kurumun olduğunu ama bu desteklerin olmamasından dolayı böyle kayıplarımızın olduğunu söyledik. O da yıl sonuna kadar bununla ilgili işlemlerin yapılması ve yürütülmesi için talimatlar verdi ve bakın Ocak ayında da geldi. Biz de kendimizce programlarımızı yaptık, raporlarımızı yazdık, ilimizdeki potansiyeli anlattık. Böyle bir mücadele sonucu bu hep beraber bunu getirmiş olundu.
Evet.
Şimdi burada önemli olan şu.
Dediniz ya istediğiniz noktada mıyız kurum olarak? Bu kurum dediğim gibi daha tamam 8 çağrı 9 çağrı diyoruz ama biz her ay her 15 günde bir çağrıya çıktık. Yani 2011'in sonunda neredeyse çağrılara başladık. Niye bunu yapıyoruz? İnsanlar eğer projelerinde bir reddedilme durumu, yani daha doğrusu mesela örneğin yapı ruhsatını getiremedi, ne bileyim evrağını yetiştiremedi.
Düzeltme şansı olsun.
En azından bir dilekçeyle bunu geri çekebilsin. Bizde böyle bir şans da var. Düzeltsin, biz ona eksiklerini söyleyelim, düzeltsin resmi yoldan ve tekrar bir sonraki çağrıya geri getirebilsin. Böyle bir şansımız da hala devam ediyor.
Hı hı.
Yani bu kuruma proje yazarım, reddolursa ben ne yaparım diye düşünmemek lazım. Eğer bir vesileyle bu iş olmamışsa, proje kurallarına uygun olmayan bir şey var ise bile bunun düzeltilip bir projeyle, dilekçeyle bunun geri çekilip bize tekrar düzeltilip gelmesi de mümkün.
Hı hı.
Onun için öyle düşünmek lazım.
Peki Savaş Bey, demin sizden bu rakamı aldım. Bir önceki çağrı döneminde dediniz ki 68 başvuru geldi ilimiz Hatay'la ilgili. Bunların 20'si kabul gördü, onay gördü bizden.
Şimdi şöyle anlatayım onları, detaylandırayım isterseniz.
Ha, detaylı tabii alacağım sizden ama ben sorumu sorayım, şu manada sorayım.
Evet. Buyurun.
Ya 68'de 20.
Evet.
En çok hani karşınıza çıkan şey nedir? Kabul edilmeme sebebi o projenin. Belki buradan sevgili seyircilerimiz de anlar.
Tek karşımıza çıkan sorun diyelim bunu. Küçük sorunlar aşılabiliyor veya düzeltilebiliyor.
Hı hı.
O şey değil ama dediğim gibi teknik çalışmamız lazım. Yani bir şeyi hedefliyorsak, bakınız %50 hibeden bahsediyoruz. Bunun karşılığında ne ipotek ne kefalet bir şey de istenmiyor. Sadece 5 yıl o işi yapmanız isteniyor. Zaten yaptığınız, çalıştığınız sektördesiniz.
Zaten çalıştığın sektörse.
Böyle bir destek var. Dünya standartlarına ulaşmaya dönük küçük ya da büyük.
Hı hı hı.
Nasıl bir projelendirme yaparsanız fark etmez.
Hı hı.
Burada kurallara uygun olması gerekiyor. Kurallar da baştan belli bizde. Yani kurumumuz adına söyleyelim. Yani internette işte dediğim gibi yani herhangi bir işte evrak eksik olabiliyor.
İşte hangi kurallara uyulmuyor mesela?
Proje doğru gerekçelendirilmemiş olabiliyor. Yani TKDK Gov.tr'ye girdiğinizde, internet olsa gösterebilirdim. Projenin boş hali zaten orada var. Biz her zaman soruları cevaplamaya hazırız. Toplantıda anlatmaya hazırız. Birebir anlatmaya da hazırız. Ama insanların da teknik çalışması ve danışmanlık hizmetleriyle ilgili kendileri de yazıyorsa olsa bile ya da danışmanlığı da yaptırıyorlarsa profesyonelce yapılması gerekiyor işlemleri.
Peki ben yine şöyle yanıtımı alamadım Savaş Bey, şu manada alamadım.
Buyurun.
En çok karşılaştığınız, yani evet ya şu kağıt eksik geliyor diyor biz daha fazla projeleri reddediyoruz diyeceğiniz var mı? Öyle ya da belki yoktur sizin birimde öyle bir şey, bilmiyorum da.
Ya tabii yani hangi kağıdın eksik geldiği noktasında bir net bir şey yok da.
Hani teknik manada diyorsunuz ya, en çok şu sorun çıkıyor. Teknik manasında detaylandırırsak şayet onu soruyorum.
Şimdi şöyle, bu işin bir proje inceleme aşaması var, bir de yerinde incelenmesi aşaması var.
Hı hı.
Örneğin Diyelim ki siz projenizde belirttiğiniz makinaları alacağım demişsiniz. Biz de sözleşme imzalamışız.
Evet.
Tamam, bu makinaları alırsanız size bu parayı ödeyeceğiz diye taahhüt etmişiz.
Evet.
Sözleşmenin bir örneğini de size vermişiz. Makine gelmiş ama gelen makineye baktığınız zaman onların etiketlerinin sizin projede belirttiğiniz kapasitelerde, o markalarda neyse olması gerekiyor. Ama gidip baktığınızda etiketi olmayan, işte 10 tonluk bir makine yerine 5 tonluk etiket olan, buna benzer sorunlar da olabiliyor.
Başka bir makine gelmiş.
Yani hem proje aşamasında evrak bazında yetişemeyebiliyor, hem de o tip sorunlar olabiliyor.
Hı hı hı.
Bunları da aşmaya dönük yine uğraşıyoruz. Sehven olduğunu düşünerek yapılabilecek olanları tabii bizim yasal çerçevede ne yapılabilirse onun için de uğraşmaya devam ediyoruz. Ama dediğim gibi projenizi yazdırıyorsanız da danışmana da yaptırıyorsanız işinizi kendiniz de takip etmelisiniz diye düşünüyoruz.
Evet.
Bize de sorabilirsiniz.
Evet, doğru.
Ne zaman isterseniz her türlü cevabı size iletebiliriz yüz yüze, telefonla, mail yoluyla ama dediğim gibi insanlar işini biraz da takip etmek durumunda.
Hı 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 hı.
Çünkü bu altyapılar zamanla oluşuyor. Yani bu sistemler yarın emin olun birkaç çağrı sonra belki de insanlar projelerini kendi yazabilir hale de gelecekler. Avrupa'da da böyle olmuş. Yine bir örnek oradan vereyim size. Gittiğimizde gördük.
Buyurun.
İlk projesini vatandaş gösterirken korkuyla gösteriyordu. Yani epey yoruldum anlamında. Ama gittiğimiz işletme Avrupa'da en büyük işletmelerden biri olmuştu su ürünleriyle ilgili. Arkasından 16 proje daha yazmıştı o kuruma. Yani bu kurumun oradaki versiyonuna. Bunu böyle değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Büyümek istiyorsak, kar etmek istiyorsak, belli hedeflerimiz varsa yaptığımız çalışmayla, üretimle ilgili teknik çalışmamız lazım ve işletmelerimizi dünya standartlarına ulaştırmamız lazım. Yani bir yeniliğe ihtiyaç var diye düşünüyoruz.
Evet. Peki Sayın Özgürsoy, son olarak şunu sormak istiyorum size. Bugüne kadar kaç proje kabul ettik bütün çağrılarda ve kaç müracaat oldu, kaç proje kabul ettik, ne kadar para ödedik gibi bir sorunun yanıtını alabilir miyiz?
Evet. İşte biraz önce söylediğim gibi 68 tane bize, evet toplam 8 çağrıda 68 proje geldi.
Bugüne kadar mı 68? Bugüne kadar. Hı hı.
Bu 68 projenin 12 tanesi de sözleşme imzaladık. Şu an Ankara'da olanlar, gönderilmek üzere olanlarla olumlu yani bir eksiği olmayıp da gönderdiklerimizle beraber 20 tane proje desteklenmiş olabilecek. Tabii burada dediğim gibi en önemli şeylerden, durumlardan bir tanesi de projenin makina ekipmansa makina ekipman gelene kadar, inşaatsa inşaatlar dahil olmak üzere projede insanların, yatırımcıların bize getirdikleri projenin aynısının uygulanması gerekiyor.
Hı hı hı.
Yani kapasite olarak, ölçü olarak bu önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bizim o 12 sözleşme, imzaladığımız 12 sözleşmede imza altına aldığımız yatırım tutarı 7 milyon lira. Ama dediğim gibi bu 20'ye kadar çıkacak. Böylece tabii şu anda çok kestiremiyorum çünkü projeler şu an devam eden, incelemesi olanlar da var ama herhalde yani 15-20 bin lira civarında bir noktaya gelinir diye düşünüyoruz.
Anladım. Peki ödenekler size yıllık mı geliyor Savaş Bey, yoksa
Bizim ödeneklerimiz Hazine Müsteşarlığı ödemeleri yapar. Biz sadece tahakkuk ettirir merkez. Merkez bizden sonra tekrar incelemeye alıyor.
mesela geçen sene neydi?
Şimdi bakın şu çağrıda özellikle şu 9. çağrının bütçesi 236 milyon euro. Bu parayı, evet, bu parayı sadece Hatay'da da kullanabiliriz.
236 milyon euro.
İşte teknik çalışmak dediğimizde bu.
Tabii yani camda sadece Hatay'da kullanırsınız bu kadar parayı değil mi?
Tabii.
Bu 3 il için değil mi bu?
Yani yeter ki kaliteli proje gelsin.
3 il için mi çıkan para?
Yok.
Sadece Hatay için çıkan.
20 il için bahsediyorum. Yani bu çağrıda 20 ilde 236 milyon euro ama para bitse bile 2011'in, 12'nin, 13'ün bütçeleri daha kullanılmadı.
20 il, toplam 20 il. Kim?
Orada 600 küsür milyon euro daha para var. Kullandırabiliriz.
Abi çok ciddi bir para bu ya. Yani çok ciddi bir para ve ciddi bir iş.
İşte ciddi iş, ciddi para ve bu sektörlerde bahsettiğimiz sektörlerde yatırım yapmayı düşünen mevcut çalışanlarımızın, yatırımcılarımızın gerçekten bu noktada teknik çalışmaları, tekrar söyleyeyim, çok önem arz ediyor.
Ama işte...
Yani bu önemli. Önemli bir iş.
Peki Savaş Bey, burada benim sorularım bitti. Sizin anlatacaklarınız bitti mi bilmiyorum ama son olarak yani evet bakın biz şu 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 dallarda veriyoruz programın sonunda.
Evet. Evet. Evet.
İşte önemli gördüğünüz pasajları da birkaç cümleyle toparlarsanız bitirelim.
Tekrar hemen özetleyelim efendim. Zaten daha önceki çağrılarda hep anlatıyorduk işte kırsal turizm desteğimizden tutun da işte yerel ürünler, kültür balıkçılığı, meyve sebzede işte dediğim gibi şahıs şirketlerin başvurması önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Su ürünlerine desteğimiz vardı. Arıcılara, tıbbi aromatik bitki ve çiçekçilikle ilgili desteklerimiz vardı. Ama şimdi daha büyük montanlı olan, daha çok genelde de talep gören bu destekler de gelmiş oldu. Neydi bunlar özetle? Mandıraların yapılması, çok büyük montanlı mandıralar yapılabilir. Kesimhanelerin yapılması ki ilimizde buna çok büyük ihtiyaç olduğunu ben hala vurguluyorum.
Evet.
Afyon ilinde 33 tane kesimhane var, düşünün.
Evet.
Yani ilimizde de bunların mevcut ahır kesimhanelerimizin sayısını ve kalitesini daha da iyi noktalara getirmemizin hem ilimize hem de o sektörde uğraşanlara katma değer sağlayacağını düşünüyorum.
Kesimhane derken mezbahaneden söz ediyoruz değil mi?
Mezbahaneden bahsediyoruz tabii.
Ruhsatlı mezbahane yok Hatay'da biliyor musunuz? Bu konuyla ilgili bilginiz var mı?
Sanıyorum var. Belediyenin kesimhanesi ruhsatlı herhalde.
Belki ilk kez şimdi Antakya Belediyesi aldı. Onun dışında Hatay'ın genelinde ruhsatlı tek bir mezbahane bile yoktu bir yıl öncesine kadar.
Evet.
Ne yaptılar şimdi bilmiyorum.
Sanıyorum şu an sayı arttı gibi biliyorum ben. Buna desteğimiz var. Bunun dışında ahır yapımlarına, ahır dediğim şu, küçükbaş ağılların yapılması da olabilir. Büyükbaş besi ya da süt fark etmez.
Hı hı.
Ahırların yapılması, yan binaların işte yem depolarından tutun da araç depolarına, garajlarına kadar yapılması, makine ekipman, traktör desteği dahil %65'e kadar orada bir destek var. Ve süt toplama merkezlerine desteğimiz var.
Evet. Evet.
Burada şeyi de vurgulayalım. Mesela traktör desteğimiz var ama traktörde nerelerden alınmalı bu traktör? Yani bununla ilgili sorular geliyor diye onu da vurgulamak isterim.
Avrupa Birliği ülkelerinin ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin ürettiği traktör modellerinin hepsi bizim için olur. Yani Çin malı, Japon malı ve Amerikan Avrupa Birliği ülkelerinin tamamından ÖTV'de hariç olduğu için KDV, ÖTV, MTV, motorlu taşıt vergisi de olmadığından tüm aklınıza hangi traktör markası geliyorsa her yerden alabilirsiniz.
Yapabiliyorsun. Çin, ABD bir de
Siz belirliyorsunuz. İşte Avrupa Birliği'nin belirlediği bir sistem bu.
Avrupa belirlediği bir sistem.
Yani ondan dolayı biz de ona uyuyoruz.
Çin içinde yok, ABD yok
Evet, Çin, ABD ve Japonya diye biliyorum.
ve Japonya yok.
Tabii başka bazı ülkeler daha yok ama onlar çok detaylandırmayalım.
Anladım.
Biz burada şöyle diyelim. Ülkemizde üretilen veya Avrupa Birliği'nde üretilen tüm traktör ve makine ekipmanlar destek kapsamında bizden alabilirler.
Traktörlerin. Hı hı.
Nereden istiyorlarsa oradan alabilirler. Bu önemli.
Evet ve buradan son olarak diyoruz ki özellikle sevgili seyirciler Savaş Bey'in söylediği teknik manada sıkıntılar çıkıyor projelendirme sırasında. O konuda da gelin kurumumuza başvurun, biz sizi bilgilendirelim, projeniz geri dönmesin diyorsunuz zaten.
Evet. Evet. Yani bilgileri bizden alsınlar ve birinci kaynaktan almakta fayda var ve dediğim gibi projeler hazırlanırken de bizimle istişare etmeleri onlar için de faydalı olur.
Hı hı.
Arkadaşlarımız her türlü yardımı yapacaklar bu konuda. Ve şöyle de bir durum var, onu da belirtelim. Tabii prosedürlerimiz de bizim kolaylaşıyor. Yani her geçen çağrıda biraz daha sistem oturuyor ve işler hale geliyor.
Hı hı, hı hı, hı.
Daha önceki çağrılarımızda, ilk çağrılarımızda sıkıntılar var idi ama bunları da gidermek için biz de gerekli yerlerle istişaremizi yapıyoruz. Birçok konuyu düzenledik. Yatırımcılarımızı ilimizden bekliyoruz. Ne kadar para kullandırabilirsek o kadar mutlu olacağımızı da belirtmek istiyoruz.
Evet peki çok teşekkür ediyoruz Savaş Bey programımıza katılım gösterdiğiniz için.
Ben de ilginize çok teşekkür ederim.
Süremiz bir saatti ve doldu bir saatimiz hemen de geçti zaman.
Sağ olunuz. Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sizin akıcı anlatımınızla tabii.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, program konuğumuz Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Hatay İl Koordinatörü Doktor Savaş Özgürsoy'du. Sayın Savaş Özgürsoy demin de ifade ettiler. Anlattığı dallarda 240 milyara yakın, çok
236 milyon euro.
236 milyon euro. Ben onu 40 milyar olarak anladım.
Bu çağrının bütçesi. Evet.
Çok çok ciddi bir para. Gelin bu parayı verelim diyor ve her türlü kolaylığı da sağlamaya hazırız. Belli şartları var ama gelin kurumumuza müracaat edin. Biz geliyoruz ilçelere, toplantılar yapıyoruz. Orada bize sorun. Sizlere kolaylık sağlayalım ve bu parayı da ilimiz Hatay alsın şeklinde bir çağrısı, bir ricası var. Ben de size diyorum ki yani evet yapalım bunu. Yani hakikaten yapalım. Ya ciddi bir para, niye faydalanmayalım? Yani Hatay ili olarak Hatay çiftçisi, Hatay üreticisi niye faydalanmasın bu kadar paradan? Biz faydalanalım diyoruz ve önümüzdeki hafta pazartesi günü sizlerle birlikte oluncaya dek iyi akşamlar diliyoruz.